Yufkalarım pişti, çok güzel oldu. on bardak un, tepeleme bir tatlı kaşığı tuz, beş bardak su, iki yüz milimlik. Suyum beş bardak gitti. Yumaklarımı döküncük yarım saat bir dinlendiriyorum. Ondan sonra yufkalarımı açmaya başlıyorum canlarım. Yufkamızı böyle unlayarak açıyorum. Yavaş yavaş bastırarak. Canlarım, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.